Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da uygulama olarak kesme işlemi yapacağız. Tezgahımızın ayarlarını, kesme işlemi yaparken tezgahımızın ayarlarında nelere dikkat etmemiz gerektiğini hatırlatacağız elimizden geldiğince. Daha önce tezgah, testere tezgahımızda yaşadığımız bir sıkıntıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, testeremizin e, şeridini değiştirdiğimiz zaman burada ayar vidaları var demiştik. Ayar vidaları gevşek bırakılırsa ve dikkat edilmezse, farkına varılmazsa ilk işte dahi testerenin e, kesici uçları kö, e, körleşebiliyor. Körleşip iş göremez hale gelebiliyor. Bunu biz yaşadık. Bunun kontrolünde dediğim gibi testerede e, şeridini değiştirdikten sonra kesinlikle buranın kontrolünün yapılması lazım. Bunu manuel olarak şu şekilde yapabiliriz. İlerlememizi sıfıra alıyoruz. Aşağı doğru ilerleme hızını. Elle kontrol, start sıfır almamız, almamızın amacı aşağı inmesini engellemek. Start verdiğimiz zaman testeremiz olduğu yerde çalışır. Basılı tuttuğumuz zaman, çektiğimiz zaman durur. Otomatik değil, şu anda manuelde kullanıyorum. Buradaki sıkma vidasını yakından görelim. Ben bu şekilde uzaktan size bir göstereyim. Daha sonra da yakından görelim. Buradan ilerlemeyi sıfır aldık. Daha sonra burası elle manuel. Start'a basılı tuttuğumuz sürece tezgahımızı manuel, manuel olarak çalıştırabiliriz. Bıraktığımız zaman ne yapıyor? Tezgahımız duruyor. Testeremiz duruyor. Bunu yapmamızdaki amaç te, çalışmaya başlamadan önce tezgahımızın ayarlarının tam olup olmadığını kontrol etmek amaçlı yapabiliriz. Bir de manuel kesmeyi gösterirken bu şekilde bazı bazı parçaları manuel olarak, otomatikte değil de manuel olarak kesmek zorunda kalabiliriz. Evet, görelim, çalıştık. Arayı açtığımız zaman test, e, şerit, şerit testlerimiz sağa sola hareket ediyor. Bu şekilde testere çabuk şekilde körleniyor. Bu şekilde çalışırken sıkılığını kontrol edebiliriz. Bak şu anda çok sıktım. Biraz gevşetiyorum. İki tarafında ayarının yapılması gerekiyor. İki tarafı da bu şekilde ayarlıyoruz. İkinci olarak altıgen parçaların bu şekilde bağlanmaması gerektiğini söylemiştik. Bu şekilde bağlandığı zaman parçanın yan dönüp testere tezgahına çarpma ihtimali yüksek olabiliyor. O zaman burada kırılan bir diş testerenin sağlıksız çalışmasını sağlıyor. Evet, bu, bu tür parçalarda bu şekilde alın yüzeyden ileri yitirecek şekilde bağlıyoruz.
Üçüncü olarak dikkat edeceğimiz husus ise burada küçük parçaların e, ileri sürüldüğü takdirde yukarı kalkma ihtimali olan bazen parçalar oluyor. Onu yukarı kalkmasını önleyip yukarı kalktığı zaman testerenin dişlerine çarpabilir. Önlemek için burada e, silindir, e, yükseklik ayarlayıcı silindir konulmuş. Parçanın yukarı kalkmasını engelliyor. Burada on yedilik anahtarla burada ve karşısında vidamız var. O vidaları yüksekliği ayarladıktan sonra sıkıyoruz. Karşısında aynı şekilde sıkıyoruz. Evet, bu şekilde şerit testeremizin güvenliğini sağlamış oluyoruz. Yukarı kalkma olayında da. Şimdi de şerit testeremizin işe göre yüksekliğinin ayarlamasına geldi sıra. Ee, bu şekilde ayarlama yapmazsak e, testeremiz boşa çalışır sürekli olarak. Çok uzun süre te, iş parçasına inmek için çok zaman kaybeder. Bunu ayarlamak için de yine manuelde yapacağız. İş parçasını biraz geri çekiyoruz. Testerenin altı, altından kurtarıyoruz. Çarpmasını engellemek için. Yine manuel e, şeyde konumda testere aşağı pozisyonunu yapıp testereyi aşağı indiriyoruz. Ayar yaptığımız için ilerleme hızını sona aldık. Kontrol paneli manueldeyken, elde, elde kullanımdayken testeremizi buradan ne yapıyoruz? Aşağı indiriyoruz. Veya gerektiği zaman buraya basıp tekrar yukarı kaldıracağız. Buraya bastığımız zaman da yukarı kalktığını gördük. Testeremizin yüksekliğini bu şekilde ayarladıktan sonra testeremizin yukarı aşağı switch'ini ayarlayan kolumuzu biraz indirip tekrar kontrol yapacağız. Tezgahımızı çalıştırmadan kaba bir ayar yaptık. Şimdi tekrar kontrol edelim. Testeremizi manuelde aşağı indiriyoruz. İş parçası biraz geride. Aşağı kadar, aşağıya daha önce ayarlamıştım. Şimdi tekrar iş parçası yukarı dediğim zaman evet, bu şekilde testeremin çıktı, çıkabileceği yüksekliği gördüm. Göz kararı iş parçasını kurtardığını, e, elle de iş parçasını ileri doğru sürelim. Evet, e, testeremize dokunmadığını gördük. Bu şekilde yüksekliğini ayarlamış olduk. Bundan sonra seri e, kesme işlemine geçebiliriz. Ama ondan önce parçanın uzunluğunu ayarlamamız lazım. Buradan e, switch'imizin sabitleme vidasını gevşetiyoruz. İleri geri buradaki ölçüye göre keseceğimiz ölçüye ayarlıyoruz. Daha sonra Ayar vidamızın kenarına gelecek şekilde malzememizi ayarlıyoruz. Çok ortasında olmaması lazım. Ee, kenarına gelmesi kestikten sonra parçanın rahat düşmesini sağlıyor. Biraz daha ortaladığımız zaman e, parçayı kestikten sonra düşmeme ihtimali de olabiliyor. Özellikle küçük parçalarda temas yüzeyinin fazla olması istemiyor. Ya temas yüzeyi az önce ayarladığımız gibi az olması gerekiyor. Büyük parçalarda değil ama küçük parçalarda bu önemli bir ince detay. Keseceğimiz parçanın uzunluğu da yirmi milimetre. Buradan ne yapabiliriz görebiliriz. Evet, kesme işlemine hazır hale geldik. Şöyle yaptıklarımızı genel bir tekrar edecek olursak, birinci olarak buradaki testeremizin boşta çalıştırıp manuel pozisyonda çalıştırıp buradaki boşluğunu kontrol ettik. Buradan boşluksuz olması lazım gerektiğini. İkinci olarak e, buradaki gerginliğin uygun olup olmadığını kontrol ettik. Üçüncü olarak iş parçamızın geometrisine uygun bağlama şekli ayarladık. Dördüncü olarak iş, işimizi sıktık. Beşinci olarak iş parçamız gerideyken buradaki alt ve üst test, testlerimizin alt ve üst limitlerini e, inme ve kalkma switchlerini ayarladık. E, ve beşinci olarak da bu dayamamızın mesafesini ve e, küçük parçalarda özellikle çok e, parçanın kenarından tutacak şekilde ayarlamasını ayarladık. Ve testeremiz otomatikte kesmeye hazır hale geldi. Şimdi elle kontrolü, burada elle kontrolündeydi tezgahımız. Otomatiğe alıyoruz. Otomatiğe aldıktan sonra ilerlememizi, ilerlememizi sıfıra alıyoruz. Daha önce e, şey amaçlı, kontrol amaçlı, yükseklik ayarlama amaçlı sona açmıştık. Bunu sıfıra alıyoruz çalıştırmadan önce ve start verdiğimiz zaman veya parça biraz geri alalım. Evet, bunu otomatiğe aldık. Önemli değil. Direkt otomatikten de başlatabiliriz. Otomatiğe aldım. Start verdiğim zaman parçayı ileriye itip çalışmaya başlayacak. Evet, çalışmaya başladı. Buradan ilerlemeyi açtığım zaman da kesme işlemi gerçekleşecek. İlerlemeyi üç ile üç buçuk arasına getirdim ben. Soğutma sıvımız geldi. Soğutma sıvımızın seviyesi azaldığı için kesik kesik geliyor. Onu tamamlamamız gerekiyor. Evet, buradan da kesmeye başlamadan önce mengenenin şeyini kontrol ediyoruz.
Evet, bunu sonuna kadar açmıştım. Tekrar düzelttim. Ee, stopa bastığım zaman duruyor. Alt limiti de alt aşağı te, testerenin aşağı nereye kadar ineceğini düzgün ayarlamazsak parça kesilmeden e, bitmiş gibi gözüküyor. O, o şekilde olduğu zaman iş parçasını geri ittiriyor. Bu, bu, bu şekilde de dişlere zarar verebilir. Alt ve üst limitlerinin tam olduğunu görmemiz lazım kesmeye başlamadan önce. Bütün kontrolleri yaptıktan sonra tezgahımızı manuelden otomatiğe alıyoruz. Otomatiğe aldıktan sonra burada belirtilen sayı kadar kendisi kesiyor. Şu anda ilerlemeyi kapattığım için start e, ilerlemeyi kapattığım için start verebilirim. Start verdiğim zaman kendisi otomatik olarak sürekli kesip yenisini alacak, kesip yenisini alacak. O şekilde çalışmaya devam edecek. Ee, evet, şimdi de manuel kesmeye bir örnek yapalım. Manuel kesmeye mesela tek tek seferde keseceğiz. Örneğin e, yeni taktığımız iş parçasının ağız kısmı bozuk. Buradan beş milimetre veya altı milimetre göz kararı bir kesim yapacağız. Otomatik almak istemiyoruz. Ayarlarımızı bozmak istemiyoruz. Bunu yapabilmek için de şu şekilde e, hareket ediyoruz. Kontrolü manuele alıyoruz. Otomatiğe almıyoruz. Manuele alıp start tuşuna basılı tutuyoruz. İlerlemeyi açıyoruz. O üst switch'i geçtikten sonra ilerlemeye istediğim şekilde ayarlayabiliriz. Ee, şeyden üst switch'in bıraktıktan sonra tezgah kendi kendine kesmeye başlıyor. Bunları bu şekilde de manuel kesme yapabiliriz. Ben kesiyormuş gibi yaptım, kesmiyorum ama ucunda temizleyebilirim. Evet, manuelde de kesim bitme, biter bitmez parçayı geri çekti. Buna da dikkat ediyoruz. Tek parça keseceksek dediğim gibi manuelde bu şekilde kesebiliriz. Keselim. Tezgah ayarlarına görelim önce. Manuel kesmede şunu göstermek istiyorum. Örneğin bakın, buraya kapalı. Basıyorum. Çektiğim an tezgah duruyor. İlerlemeyi açıyorum. Hemen çektiğim an yine tezgah duruyor. Bunun durmasının sebebi dediğim gibi üst switch'i bırakmak için. Biraz basılı tutuyoruz. Üst switch'ten kurtulduktan sonra çeksek dahi istediğimiz ilerlemeyi ayarlayıp e, manuel kesim yapabiliyoruz.
Evet, demek ki manuel kesimi bu şekilde yapabiliyoruz. İlerlemeyi artırabiliriz. Veya kesimin herhangi bir yerinde kesimi bırakabiliriz. Bırakıp testere yukarı dediğimiz zaman manuelde bu, bu şekilde yarım kesme de yapabiliriz. Ama sonuna kadar kestiğiniz zaman parçayı geri çektiğine dikkat edin. Çünkü geri çektiği zaman e, tam kesme yapmazsa testere elemasına zarar verebilir. Ondan da bilgimiz olsun. Evet, uygulamalı olarak keselim. Biraz keseceğim kısa kısmı ileri çıkartıyorum. Yaklaşık beş altı milim göz kararı. Start'a bastım. Switch'i bırakmadığı için kapandı. Evet, şimdi normal kesme kesmeye yaklaşabilirim. Biraz hızlı yaklaşabilirim. Çünkü yüksekliği ayarlamadım. Evet, orada az bir kesme yapıyoruz. Evet, buradaki switch'e dokunmadım. Manuel kestiği için direkt oradan kesiyor. Tamamen kestikten sonra parçayı çektiğine dikkat edelim. Parçayı koparmazsa sıkıntı olur. Aşağı indiği zaman manuelde parçayı geriye doğru çekiyor. Tam kesmezse manuelde dediğim gibi te testereye zarar verebilir. Manuel kesme ile e, parçamızın yüzeyini temizlemiş olduk. Hem de manuel kesmeyi görmüş olduk. Manuel kesme için yaptığımız e, paneli gösterelim. Panelde neler yaptığımızı gösterelim. Öncelikle manuel kesmek için manuel el, elle modunu alıyoruz. Daha sonra keseceğimiz yeri daha önce ayarlamıştık zaten, ayarlıyoruz. Buna basılı tutuyoruz. İlerlemeyi açıyoruz. Switch'ten kurtuluncaya kadar basılı tutuyoruz. Yoksa tezgahımız vuruyor. Kurtuldu. Şimdi normal çalışma devam ediyor. Buradan kesme hızımızı buradan ayarlayıp kesme işlemini tamamlıyoruz. İstediğimiz zaman da tez, tezgahımızı durdurup te, kesme tam bitmeden yukarı aldığımız zaman Parça, e, parçayı geri çekmiyor. Şimdi de kısa parçalar hakkında bilgi verelim. Tezgahımız yaklaşık e, on beş santimden sonra e, küçülen parçalar kesmiyor. Orada siviş var. O sivişe parça basmadığı için e, tezgahımız kesme işlemini bitiriyor. on beş santimden daha küçük parçaları kesme işlemi yapmıyor. İş parçasına hareket veren silindirler arasında bir sivişimiz var. Bu da parçanın boyunu ölçüyor. Parçanın boyu belli bir yaklaşık on beş on altı santimden küçük olduğu zaman e, burası boşa düşüyor. Burası bu boşa düştükten sonra e, parçayı daha ileri gitmiyor ve parçanın e, kesim ömrü tamamlanmış oluyor. Evet, biz de parçamızı zaten on beş milimlikle boyunda kestiğimiz için burası bitmişti. Şöyle bir uygulama yaptık. Daha uzun bir parça, aynı çaptaki daha uzun bir parçayla birkaç tane punta yuvası açıp buralardan birkaç punta atıp sağlı sollu parçamızı uzatmış olduk. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? Küçük parçalarımızda kesebiliyoruz. Evet, bu şekilde birkaç yere ama bir punta yuvası açılıp kuvvetli punta atılması lazım. Yoksa kırıldığı zaman yine testereye zarar verebilir. Şimdi bu parça üzerinde bir kesme işlemi gerçekleştirelim örnek olarak. İş parçası dayamasının ileri geri hareket ettiğini görelim. Bu, bu şekilde ileri geri gidiyor. Buradan da sağa sola gelip gidebiliyor. Tabii ki ayarlarken bu şekilde bir ayar tam ortasından e, yapıştırma gibi bir ayarımız yok. Daha rahat e, parça kopsun diye kenarından burayı kenarına ayarlıyoruz. Tezgahımız man manueldeyken burada dayamanın kenara gelecek şekilde ayarlıyoruz. Evet, bu şekilde kontrolünü yaptıktan sonra yine manuel olarak parçamızı geri itiyoruz. Parçamızı tes testere lamasının altına gelmeyecek şekilde, testere laması boşa gelecek şekilde ayarladık. Şimdi de testeremizin yüksekliğini ayarlıyoruz. Manuelde yine açıp testeremizi aşağı indiriyoruz. Ve tam karşıdan bakıp e, buraya sıkıntı vermeyecek şekilde biraz daha yukarıda olabilir. Buraya geldikten sonra elimizi düğmeden çektiğim zaman duruyor. Buradan hemen switch'e gidiyoruz. Switch'imizi ayarlıyoruz. Evet, switch'imizi gevşetip yukarıdaydı şu şekilde. Aşağı indirdik. Switch'imizin kaba ayarını yaptıktan sonra yine manuel olarak testeremizi aşağı indiriyoruz. Düğmesine basılı tutuyoruz. Belli bir e, switch'ten kurtulduktan sonra Tekrar yukarı kaldırıp burayı, buradaki mesafenin kurtarıp kurtarmadığını kontrol ediyoruz. Kurtarmışsa e, standart seri çalışmaya geçebiliriz. Kurtarmamışsa tekrar e, istediğimiz ayarı yakalayınca kadar devam ediyoruz. Evet, yakaladığımız ayar bu. İşimizi fazlasıyla görür. Biraz daha indirebiliriz ama gerek yok. Şimdi tezgahımızı otomatik pozisyonuna alıyoruz. İlerlememizi tam kapattık. Cycle Start tuşuna basacağız. Bastığımız zaman iş parçasının hareketini görelim. Evet, tezgahımız çalışmaya başladı. Dediğim gibi biraz daha aşağı indirebiliriz. Çok kesim yapılacaksa, ama şu anda biz ayar anlattığımız için bu şekilde yeterli oluyor. Evet, biraz yukarıda kalmış, biraz daha aşağı indirebiliriz. Eğitim amaçlı olduğu için daha fazla indirmiyorum. Evet, bu kenar almamızdaki sebep e, kenar kestikten sonra rahat aşağı atması içindir. Evet, bu şekilde kesme kendisi devam ediyor. Stop tuşuyla da çalışmayı e, bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, testeremiz ve kesme uygulamaları bu şekilde. Anlatacaklarımız bu kadar. Kısmet olursa daha ilerleyen zamanda testere şeridinin değiştirilmesini anlatabiliriz. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.